Merhaba sevenler, ben İsmail. Bugün sizlerle birlikte cezalı kafa topu iki oynayacağım. Arkadaşlar bu benim eski hesabım değil, ikinci hesabım, benim üçüncü hesabım arkadaşlar. Kral Spor iki bin dokuz. Oraya destek olmayı unutmayın. Eğer arkadaşlar bugün cezalı oynayacağız. Eğer arkadaşlar ben iyi bir maç oynayacağım. Bir maç kaybedersem toz biber yiyeceğim. üç kaşık. Eğer kazanırsam da bir kaşık yiyeceğim. Eğer siz de bu serinin devamını istiyorsanız kanalıma abone olup ve bildirimleri açın. Bu videoya on iki like, beş like gelirse bunun ikinci bölümü gelecek. Ayrıca yine de kanalıma abone olup ve şimdi videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar videomuza ilk maça başladık. Bir maç oynayacak olacak arkadaşlar. Sonra ise ışıkları açıp toz biber yiyeceğim arkadaşlar. Zehir gibi şimdi acı değil, acı, acı arkadaşlar zehir gibi bilelim. Fenerbahçeler ve maç başladı arkadaşlar. Şimdi yenersem bir kaşık, iki kaşık yiyeceğim. Yenilirsem dört kaşık. Şey, yanlış söylemişim. Yenmeye çalışacağım arkadaşlar çünkü zehir gibi. Ben onu bir kaşık yediğimde bile ağzım yanıyor. Şimdi böyle karanlık görebiliyorsunuz. Çünkü ışıkları açmadım. Böyle daha bir eğlenceli olsun diye arkadaşlar. Ve vurduk. Vurdum. Ya yanlışını kullandım. Arkadaşlar yenilmek istemiyorum. Allah. Arkadaşlar yenilmek istemiyorum. O zaman ölen de gel. Ne göre? Oğlum ben deli çocuğum lan. üç abonem var. Ama bize daha büyüyeceğiz. Yes. Al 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 al. Gol kralı olduk. Şimdi arkadaşlar konuşmaya devam. Oyuna devam edeceğiz. Şimdi bir sonraki videoda P E S iki bin yirmi çekebilirim. Çok güzel videolar gelecek. Size bir kanala abone olun. Bir de bir bildirimleri açsanız arkadaşlar beş abone özelle bir video gelecek. beş abone özel arkadaşlar. Sizlere bomba bir video atacağım.
Maalesef kendi kalesine gol attı. Kafayla şut çıkardı. Bu nasıl gol, kendi alanına attı.
Ve yes. Şimdi arkadaşlar kazandık. Yes.
Çok gollü bir maçı geride bıraktı. Taraftar gole doydu.
Maç aldık arkadaşlar. Yes. Şimdi şunu açalım. Bu da açtık. Şimdi tamam kardeşim. Bir bekle. Şimdi arkadaşlar. Açacağım. Bekleyin. Şimdi çok açtık. Wow. Güzel açtık. Ben bir su içeyim. Şimdi arkadaşlar toz biberimizi alalım. Nerede toz biber? Ortaya çık. Yendik diye arkadaşlar. Bir dakika bekleyin. Arkadaşlar bir dakika. Bir dakika. Ama ne? Evet geldim arkadaşlar. Toz biber bulamadım. Onun için acı salça yapacağız. Bu da bir kaşık. Şimdi açalım ışığımızı. Arkadaşlar gözümüzün önünde. Arkadaşlar. Ama kalkıp kapan. Vallahi. Arkadaşlar zehir gibiydi. Ağzım yanıyor şu an. Eğer siz bunun devamını istiyorsanız kanalıma abone olup ve bildirimleri açın. Like atın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Yine bu video beş like gelirse ikincisi gelecek. Kendinize iyi bakın. Deli çocuk sevenler. Bay bay.